Yüreğimin başı yangın yeridir, beni yakan yar zalimin biridir. Yaşıyorum sanma bu can diridir, bu dert benim erim erim eridir. İstemem kaçtı dünya güzeli, sensin canım şu gönlümün ezeli. Sana değil şimdi sevdam ezeli, ben ölmüşüm senden ayrı gezeli. Ben ölmüşüm senden ayrı gezeli. Yüreğimin başı yangın yeridir, beni yakan yar zalimin biridir. Yaşıyorum sanma bu can diridir, bu dert benim erim erim eridir. Yüreğimin başı yangın yeridir, beni yakan yar zalimin biridir. Yaşıyorum sanma bu can diridir, bu dert benim erim erim eridir.